Bugün Clash Royale oynuyoruz ve bana dev sandık geldi. Arkadaşlar üzücü bir haberim var. Ocağın beşine kadar arkadaşlar teklif alamayacağız arkadaşlar. Çok üzücü bir haber. Ama arkadaşlar yeni yıl için, yılbaşı için özel olarak teklif alacağız. Ve dev sandığımız da var. İnşallah efsanevi çıkar ve ya da kara prens çıkar. Tamam, açıyoruz arkadaşlar dev sandığımızı. Altın, sıradan kart, sıradan kart, büyücü mü? Ya hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Ee, birkaç tane savaş yapalım. Bu da benim yeni destem arkadaşlar. Evet, kötü oldu arkadaşlar. Bunda cehennem ejderi var. Tam çok bir zarar veremedi adam. O Valkyrie oldu. Oraya bir şey yapamaz artık. Evet, şu anda adamın kulesine daha çok hasar verdik onun bize verdiğinden. Eyvah ya. Kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu da kötü oldu. Hadi hadi hadi. Aa, adamda da oduncu var. Oduncular birbirlerine öyle bir dalıyorlar ki.
Hadi bakalım şimdi arkadaşlar bu arada sık sık dokuzuncu seviye kişilerle karşılaşıyorum. Evet, bu çok kötü oldu. Fena oldu. Şöyle böyle koyabiliriz. Evet, şimdi kesin minyonları atacak. Cehennem ejderini attı. Evet. Evet, şu anda baya iyi oldu. Hadi bakalım. Hadi hadi. Evet, oraya arkadaşlar üç taş aldık. Rakip boşuna uğraşmasın. üç taş aldık. Evet, hatta kıvılcımla aldık. Arkadaşlar bu arada bugün bir sürü video gelecek, yani bir sürü video gelecek derken şöyle video gelecek. Arda'yla bugün bir sürü video çekeceğiz. Öğleden sonra hepsini yükleyeceğim. Arda Okanlarla. Güzel videolar olacak. Bakalım Survival serimize devam etmeye çalışacağız. Arda ile benim olduğum, Furkan'la Enes'in olduğu. Ve görüşürüz arkadaşlar. Videomuz burada sona erdi. Bay bay.